Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir farming oyununu inceleyeceğiz. Diğer videodan çok daha farklı bir oyun arkadaşlar. Çünkü güzel bir oyuna benziyor açıkçası. Oyuna ilk giriş yaptığınız zaman ben şu an sıfırıncı seviyedeyim. Giriş yaptığınızda böyle bir manzara sizleri karşılayacak. Burası sizin köyünüz oluyor arkadaşlar. Köyü böyle mouse'la böyle gezebiliyorsunuz. Dilerseniz Android cihazınızda indirebilirsiniz. Ben şu an bilgisayardan oynuyorum. Buradan güzel arkadaşlar tarla yetiştirip para kazanıp aynı zamanda para yatırabileceğiniz güzel bir oyun olmuş açıkçası. Grafikleri falan beni etkiledi. İlk başta şu iki tane tarladan başlıyoruz. Bu tarlalara bir şeyler ekiyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim ekebileceğim üç tane ürünüm var. Havuç elimde maalesef yok. Buğday veya mısır ekebilirim. Böyle tutup üzerine sürüklemeniz lazım arkadaşlar. Ben şu an buraya buğday ektim gördüğünüz gibi. İki tarafa da şu an buğday ektim. on iki saniyede bir buradan yetişmeye başlayacak. Toplam hepsinin bitmesi bir dakika otuz saniye sürecek. Buradan daha farklı araziler de var tabii ki. Örneğin bu arsayı da kendinize almak istiyorsanız V I P beşe yükseltmeniz lazım. Mesela bunu almak istiyorsanız V I P altı yükseltmeniz lazım. Benim şu an V I P birim ve o sırada buğdaylar oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu mesela V I P iki yükseldiği zaman buradaki arsayı alabiliyorsunuz. Bu şekilde böyle V I P üç, V I P dört şeklinde arsanızı genişletebiliyorsunuz. Burada şehrin kendi merkezi var arkadaşlar. Bu merkeze buradan tıklayarak arkadaşlar kendi profilinizi görebilirsiniz. Şu an Deniz Y T benim kullanıcı adım. Kendi linkimi de aşağı bırakacağım. Arkadaşlarınızla paylaştığınız zaman arkadaşlarınızın yaptık, e, oyun oynamaya başlarlarsa sizler de bundan bonus kazanıyorsunuz. Şu an görüyorsunuz benim kendi linkimi copy diyerek kendi linkimi aşağı bırakacağım. Örnek veriyorum, ben şu an bunu arkadaşlar, e, kırk altı saniye sonra ekimini tamamlayacağım. Bunu toplayacağım arkadaşlar. Bunu topladıktan sonra buradan bir gem kazanacağım. Bu gem bin tane olduğu zaman bir tane istiridye hakkı kazanmış olacağım arkadaşlar. Bir tane istiridyem de yüz olduğu zaman bir dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Dilerseniz yatırım yapabiliyorsunuz siteye, aynı zamanda yatırım yaparak buradan seviyenizi yükselterek mesela arkadaşlar buradaki diğer taraflara geçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, burada bir planör var mesela. Burada boş arsanız var. Şehrinizi güzelleştirebiliyorsunuz. Daha fazla yatırım yaparak mesela burasından alabiliyorsunuz. V I P seviyenizi arttırabiliyorsunuz. Veya kendiniz hiç yatırım yapmadan da kasıp siteden para kazanabiliyorsunuz oyundan. Mesela şu an beş saniye sonra buradan ekinim tamamlanmış olacak. Bambu ekini alıp arkadaşlar satacağım. Bunun sayesinde bir gem kazanacağım. Bu gemi dediğim gibi istiridye çeviriyorsunuz. İstiridyeyi de arkadaşlar tetere çeviriyorsunuz. Bu sayede siteden para kazanmış oluyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi şöyle bir orak aleti geldi. İki tane biçtim ve X P kazandım. Buradan gördüğünüz gibi aynı zamanda yirmi altı tane buğdayım olmuş oldu.
Hemen şimdi gelin arkadaşlar bunları satalım marketten. Bu şu an ekinimizi aldık. İlk ekinimize bunu satalım. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Sol alttaki market bölümü var. Hemen markete gidelim. Buradan lobi kısmı geliyorsunuz. Şu an örnek veriyorum, benim görüyorsunuz yirmi nokta yirmi dört tane ekinim var. yirmi altı tane ekinim var arkadaşlar. Fiyatı yirmi nokta yirmi dört. Bunu yanlış söyledim. Bir tane ekin verirsem yirmi gem kazanacağım. Hemen sell diyorum. yirmi altı tanesini vermek istemiyorum arkadaşlar. yirmi tane verdiğim zaman dört yüz tane gem kazanacağım. Sell diyorum. Buradan benim, e, şifremi girmemi istiyor arkadaşlar. Hemen şifremi girdim. Market kapalı bugün demiş. Niye market bugün kapalı anlayamadım. Bugün market kapalıymış. Bir şeyler diyor ama burada İngilizce olduğu için tam fazla çeviremedim arkadaşlar. Şöyle yaparsak aslında yani mantıken bu arkadaşlar. Ben daha önce sattım ama şu an satamıyorum. Mısır'da fiyatı elli altı, e, elmas etmektedir. Havuç mesela arkadaşlar bir nokta yirmi dokuz istiridye diyor, direkt istiridye olarak alabiliyorsunuz. Mesela yer fıstığı ekerseniz on iki istiridye yapmaktadır. Mesela elma ekerseniz iki bin beş yüz istiridye yapıyor. Bu şekilde böyle arkadaşlar çok fazla şey var. Mesela bir ayı pençesi bulup satarsanız kırk altı bin sekiz yüz dört tane istiridye yapar. Bu da ne demek olur arkadaşlar? Bir ayı pençesinin kırk altı dolar fiyatı var. Yani şu an buradan ulaşması size zor geliyor ama hani bunu elması istiridye yapmak falan ama yük seviyeni yükselttiğiniz zaman çok hızlı bir şekilde istiridye kazanabiliyorsunuz. Benim içeride sizlere göstermem için bana bir on K'lık istiridye gönderdiler. Hemen şuraya basarak da içerideki miktarınızı görebiliyorsunuz. Şu an bir K gemim var, on K istiridyem var. Bu on K istiridyeyi ben şimdi Tether'e çevirip sizlerden de para çekeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz para yatırabiliyorsunuz. Şöyle ayarlar butonuna basarsınız. Recharge yaparak arkadaşlar. Hemen size göstereyim. T R C yirmi adresinden siteye para gönderim sağlayabiliyorsunuz. T R C yirmi ve E R C yirmi seçebiliyorsunuz buradan. Size buradan cüzdan kodu verecek. Kopyalayıp Binance'den, B T C'den para gönderim yapabilirsiniz. Şöyle sıfır dolarım var şu an. Birazdan istiridyemi bozup dolar yapıp withdraw butonunda para çekeceğim arkadaşlar. Withdraw adresimi buraya ekleyeceğim. Edit adres kısmını hemen ekleyelim. Wallet diyorum arkadaşlar. T R C yirmiyi seçtim. U S D zone seçili. K adres kısmına cüzdanımı yapıştırdım. Gördüğünüz gibi benim kendi cüzdanım. Add Wallet adres diyorum ve cüzdanımı başarılı bir şekilde buraya eklemiş oldum. Select diyorum. on dolarlık işlem için mesela buraya on dolar yazacaksınız. yüzde beşlik bir fee var. Bilginiz olsun. Minimumda on dolar çekebiliyor. Submit diyerek para çekim işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Burada bildirim menüsünü buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bildirimler burada var. Kapatıp açma. Language seçenekleri burada var arkadaşlar. Türkçe maalesef yok. İngilizce devam ediyoruz siteye. Customer Service var arkadaşlar. Online Customer Service, herhangi bir sorun olduğu zaman direkt iletişime geçebilirsiniz. Ben aşağı linkini bırakacağım. Buranın direkt otomatik halde buraya gelecektir. Herhangi bir sorunuz olsa buradan yazabilirsiniz. Hemen şöyle soldaki butonun üstüne basarak kendi I D'nizi buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Linkinizi buradan alabilirsiniz. V I P sıfırım şu an.
Ee, kendi My Cottage yani kulübemizde şu an level sıfırda. Yani ben güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Buradan hediyeler, bonuslar var mesela. Atıyorum bir hediye bonus alırsınız. Buradan mesela bir dakikada on x vereceğine yirmi x verici bir verebilir yani arkadaşlar. Bu tip şeyler var. Daily check-in diyor. Buradan her gün şunu yaparak arkadaşlar buradan ekinizi alabilirsiniz. Her gün check-in yaparak. Her gün login yaparak buradan bonuslarınızı alabilirsiniz. Check-in diyorum mesela. Gördüğünüz gibi elması kaptım. Bu şekilde burada çark var mesela, çarkı kullanabilirsiniz. Çok fazla şekilde iki K aldı mesela burada. Çok farklı şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle ekinimizi alalım. X P'miz dolsun. Arkadaşlarınız davetisinden buradan, e, arkadaşlarının takibini yapabiliyorsunuz. Performans diyerek arkadaşlarınızın yaptıkları, e, ilerlemeyi buradan takip yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle geriye gelelim. Burada böyle heykeller var. Daha sonra buraya hayvan da alabiliyorsunuz. Nasıl satın alacaksınız? Hemen size göstereyim. Mesela ekininiz yok. Buradan mesela ekin alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde gem vererek. Havuç için mesela level üç olmamız gerekiyormuş. Bu şekilde böyle gitmektir. Level on olabiliyorsun mesela. Elma alıyorsunuz. Elmasın getirisi gayet yüksek zaten. Hayvan alabiliyorsunuz. Hayvanları da yetiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçek bir çiftlik oyunu açıkçası. Aynı zamanda U S D T R C yirmi yoluyla da para kazanabiliyorsunuz. Para yatırım yaparak da kendi ilerlemenizi daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Hani hem para yatırıp hem para çekebileceğiniz güzel bir çiftlik uygulaması olmuş. Şimdi içerideki benim istediğim, ben buradan Exchange Shell direkt arkadaşlar Tether'e çevireceğim. Exchange Shell kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Tether istiridye kısmına şuradaki butona basıyorsunuz. yüz istiridye bir Tether'e tekabül etmektedir. Exchange All derseniz benim on bin tane içeride istiridyem var. yüz dolara tekabül eder. Ben hepsini yapmayacağım arkadaşlar. bin beş yüz tanesi yapacağım çünkü diğerleri bana oyun oynamakta lazım olacak. on beş dolarlık bir çekim sağlayacağım sizlerle beraber. Buradan Submit'e basıyorum. Gördüğünüz gibi içeride sekiz K tet-, e, istiridyem kaldı. on beş dolarım oldu. Hemen buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. on beş Tether'im stok kısmından gözüküyor. İçerideki buğdaylarınızı da buradan ekinlerinizi görebilirsiniz. Şurada ayarlar butonuna basıyorsunuz. Buradan Withdraw butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Edit adres kısmından buradaki adresimi seçtim. Az önce eklemiştim zaten. Gördüğünüz gibi buradan select basıyorum. Hemen buraya gelmedi ama birazdan gelir diye tahmin ediyorum. Şimdi buraya on beş yazacağım arkadaşlar. Bana yüzde beşlik bir işlem ücretinden sonra on dört nokta yirmi beş cüzdanıma yatacak. History diyerek geçmiş para çekim ve yatırımlarınızı görebilirsiniz. Tabi arkadaşlar para çekmeden önce V I P seviyeni yükseltmeniz lazım. V I P seviyesini yükseltmenin kolay yolu da elmas kazanmak. Elmas kazandıkça V I P seviyeniz yükselmektedir. Ben elmas kazanmaktan ziyade, çünkü uzun süre elmas kazanmak kazanarak ya yapmam.
İstiridye bulacağım. İstiridye'de arkadaşlar para yatırarak, tether yatırarak istiridye alabilirsiniz. Bana video çekmem için istiridye gönderdiler. Buradan V I P seviyesine basarsınız arkadaşlar. Şu an benim yetmiş altı bin dört yüz doksan bir puana ihtiyacım var. Ee, bu da ne demek oluyor arkadaşlar? bin gem bir puana mı eşit oluyor arkadaşlar? Onu da tam çözemedim. Hemen şöyle içeriden bir istiridye bozalım. Şöyle bin tane istiridye bozarsam bu da on dolara tekabül etmektedir. Benim burada yüz bin tane şey olacak. Elmas olacak. İlkten bir beş yüz bozalım ilk aşama olarak sizlerle beraber. Hemen buradan submit diyorum. Başarılı bir şekilde bozduk. Gördüğünüz gibi beş yüz üç K elmasım oldu ve iyi bir seviyede ilerledik. yetmiş bir bin dokuz yüz doksan bir puanı da ihtiyacım varmış. Hemen ihtiyacım kaldı arkadaşlar. Hemen şöyle biraz daha exchange all diyorum. dokuz yüz doksan dokuz tane istiridyeyi bozacağım. Submit diyorum. Bütün istediğimi bozdum. sekiz milyon oldu ve gördüğünüz gibi V I P bire ulaşmış durumdayım arkadaşlar. Hemen buradan ikinci bir şey alabilirim arkadaşlar. Tarlayı hemen buraya geliyorsunuz. Confirm diyorsunuz. Başarılı bir şekilde ikinci tarlamı da aldım. Hemen buraya da bir şey ekelim sizlerle beraber. Mısırı seçeceğim. Şöyle mısırın üstüne basıyorum. Başarılı bir şekilde mısır ekimi gerçekleştirdik. Buradan X P'leri toplayalım. X P'ler arkadaşlar bizim levelimizi arttırıyor. Para yatırarak da V I P seviyenizi arttırıyorsunuz veya buradan ekinler toplayarak da elmas kazanıp V I P seviyenizi bu şekilde arttırabilirsiniz. Şimdi V I P bir olduk. Para çekim işlemi gerçekleştirebiliriz. Şimdi V I P olduktan sonra buradaki arsayı aldık arkadaşlar. Üçüncü bir arsamız oldu. Hemen şurada bir hayvan çiftliği var. Hayvan çiftliğinde, e, burada beş milyon gem mi artık beş yüz bin gem mi bilmiyorum. Confirm diyorum, beş milyon gemmiş. Hepsini verdik. Başarılı bir şekilde hayvan çiftliğimizi açmış durumdayız. Buradan da görüyorsunuz. Tavuk alacak içeride elmasımız <laughs> kalmadı arkadaşlar. kırk altı bin elması ihtiyacımız var. Bizim şu an sadece dokuz yüz kırk tane elması kaldı. <laughs> Bu çiftlik bayağı maliyetli oldu ama şimdi kırk altı bin elmasım olduğu zaman ben bu tavuğu aldığım zaman epey bir para kazanacağım arkadaşlar uygulamadan. Şimdi para çekim işlemi gerçekleştirelim. Herhangi bir sorun kaldığını düşünmüyorum artık. Edit adresi kısmından cüzdanımızı seçelim. Şuraya on beş dolarlık bir cüzdanım için on beş yazacağım arkadaşlar. on dört yirmi beş olarak cüzdanımıza geldi. Başarılı şekilde para çekim işlemi gerçekleştirdik arkadaşlar. Submitted dedi gördüğünüz gibi. İçeride Tether'im hiç kalmadı. Buradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar Tether'imi. Hiç Tether'im kalmadı. Şimdi paranın cüzdanımıza gelmesini bekleyeceğiz. Umarım en kısa sürede para cüzdanımıza gelecektir. Hem buradan history diyerek de geçmiş buradan, e, takas işlemlerinizi vesaire görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Shell'i ben U S D'ye çevirmişim. Ardından Gem'e çevirip V I P sınıfımı arttırdım. Sizler de bunun hepsine şahit oldunuz. Withdraw Record kısmından geçmiş para çekim işleminizi görebiliyorsunuz buradan.
Yaklaşık bir üç beş dakika geçti. Para cüzdanıma ulaştı arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere dekontunu göstereyim. on dört nokta yirmi beş oldu cüzdanım. Başarılı bir şekilde para çekim işlemim cüzdanıma ulaştı arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güzel bir oyun arkadaşlar. Ben oyunu oynayacağım. Oyun oynayarak zaman geçireceğim. <clears throat> Zevkli bir oyun. Aynı zamanda da içeriden de para kazanma imkanınız var. Vakti olanların oynayabileceği, Android cihazınıza indirebileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.